Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni video ile karşınızdayım. Yakışıklı oyuncu Uzak Şehir dizisinin Cihan'a Ozan Akbaba Instagram hesabında paylaşım yaptım. Gerçi Ozan Akbaba Instagram'ı çok aktif kullanmıyor ama o foto paylaşınca çok seviniyoruz ve paylaştığı görüntüleri de sizler için bir araya topladım. Kanalımda sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Ozan Akbaba'nın bu paylaşımına özellikle eşinden güzel yorumlar geldi ve bol beğeni geldi. Umarım sizler de beğenirsiniz. Kanalımda Ozan Akbaba ile ilgili haberler paylaşıyorum. Kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Diğer haberlerle ilgili yine görüşürüz. Hoşça kalın.